Evet. Şu an Gökalp'in treniyle oynuyoruz. Birazdan polis arabasına çarpacak. Polis arabasına çarpacak arkadaşlar, bakın. Polis arabasını koyduk buraya. Tren geliyor. Oo, çarptı. Kaza yaptı. Kaza yaptı. Sürüklüyor tren. Sürüklüyor. Çok kötü kaza yaptılar. Çok kötü. Baksanıza arkadaşlar. Polis arabasının haline bakın. Çok kötü oldu. Kaza yaptılar şu an. Kurtar onu Gökalp. Kurtar onu. Evet, kurtardı şu an. Bakın, kurtardı arkadaşlar. Teşekkür et arkadaşlarına bakayım. Arkadaki vagon eğiliyor. Arkadaki vagon düşecek Gökalp. Onu kurtarmamız gerekiyor. Bir dakika dur. Gel buraya küçük vagon. Evet, kurtardık onu. Kurtardık arkadaşlar. Kurtardık.
Örümcek adamı kurtaralım. Örümcek adamı kurtaralım. Örümcek adamı kurtardım.
Örümcek adamı kurtardık şimdi de.
Bu da örümcek adam annesine benziyor. Baba annesine benziyor. Baba annesine.